Bir çiğ köfteyi yiyecek bir kalabalık olmadı hayatımda. Helallik girince şeyim karıştı. Bütün şase yaptı. Ruzi mahşerde. Helallik ne ki ya? Benden yana bana kimin hakkı geçmişse helal olsun. Ben şahsi bir derdim yoktur, olamaz. Hapishaneler de memlekettendir. Ama önemli olan bu ülkenin kardeşliğini, geleceğini, ortak geleceğini sağlamak. Yoksa hapishane arsız olmuş insanlarız. Gir çık, gir çık. Bir gün başkan vekili, bir gün mahkum, bir gün hasta. Ne olacak? Bunlar bir şey değil yani. Önemli olan şey, hakkım da helal olsun. Ben helallik bahsinde çok dayanıksız bir insanım. Bunu talep eden hiç kimseye daha haram olsun demedim.
Sırrı Süreyya Önder, o mizahın ardına sığınan bir hakikat neferiydi. Sustuğumuz yerde konuşan, unuttuğumuzda hatırlatan bir vicdan sesi. Bazı insanlar yalnızca yaşadıklarıyla değil, dayandıklarıyla da büyür. Çocukluğu Adıyaman'da geçti. Bir Türkmen ailesinin çocuğu olarak 7 Temmuz 1962'de doğdu. Babası Türkiye İşçi Partisi'nin Adıyaman kurucusuydu. Sosyalisti, halktan yanaydı ama genç yaşta sirozdan hayatını kaybetti. Sırrı Süreyya daha 8 yaşında babasız kalmanın ne olduğunu öğrendi. Annesiyle, 4 kardeşiyle dedesinin evine sığındılar. O evde yoksulluk vardı ama baş eğmek yoktu. Çocuk yaşta çalışmaya başladı. Fotoğrafçıda çıraklık yaptı. Sıtma Savaş Teşkilatı'nda mevsimlik işçiydi. Sonra işten atıldı. Çünkü düşünüyordu. Çünkü sorguluyordu. Bir lastik tamirci dükkanı açtı. O yaşta ekmeğini onuruyla kazandı. Lise yıllarında Maraş katliamına karşı çıktı. İlk kez gözaltına alındı. Sonra mülkiyeye girdi. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi. Ama 1980 darbesi geldi. Hayatına bir kırılma çizgisi daha çekildi. Darbe karşıtı protestolara katıldığı için 12 yıl hapis cezası verildi. 7 yılını Mamak, Ulucanlar, Haymana cezaevlerinde geçirdi. Dal'da 105 gün boyunca gözaltında kaldı. Açlık grevleri, işkenceler, yalnızlık. Ama o susmadı, yılmadı. Bir insanı hücreye kapatabilirsin ama fikrini esir alamazsın. Orada, karanlığın içinde bir ışık buldu, mizah. Cezaevi bana suskunluğu değil, mizahı öğretti dedi. Çünkü gülmek, direnişin en yalın halidir. Cezaevinden çıktıktan sonra sinemaya yöneldi.
2006'da Beynelmilel'i yazdı ve yönetti. Darbeyi Adıyaman'da geçen bir kara mizahla anlattı. Film Altın Koza'da ödüller kazandı. Ama onun için önemli olan halkın yüzünde beliren o buruk tebessümdü. Yazdı, çekti, oynadı ama hiçbir zaman sadece bir sanatçı olmadı. O, halkın acısını ekranlara değil, yüreklere yansıtan bir hikayeciydi. 2011'de bağımsız milletvekili seçildi. BDP'ye katıldı. HDP'nin kurucularındandı. Barış sürecinde İmralı heyetinde yer aldı. Abdullah Öcalan'la görüştü. Linç etmek isteyenler oldu. Destan yazanlar da. Ama o tek bir şey söyledi. Çocuklar ölmesin. 2013'te Gezi direnişi başladı. O en ön saftaydı. Gaz kapsülüyle başından vuruldu. Yere düştü. Ama oradan bir direniş sembolü olarak kalktı. Barikatların ortasında ironiyle konuştu. Gülerek anlattı, direnerek güldürdü. Çünkü bazı insanlar öldüğünde mezara değil, halkın belleğine gömülür. O artık bir anı değil, bir ağıttır, bir çağrıdır. Bir halkın hafızasında yankılanan sessiz bir gitmedir. Dostu arkadaşı Muhsin Kızılkaya'nın onun kalp rahatsızlığı sonrası yazdığı, duygusu ağır, dili yakıcı o metni seslendiriyorum. Bu bir şiir değil belki ama dizeleri şiirden daha sahici bir ağıttır. Barışa, hikayeye, Erguvan'a ve dostluğa yazılmış bir çağrıdır bu. Gitme, duydum ki bizi bırakmaya azmediyorsun, etme. Başka bir yar, başka bir dosta meylediyorsun, etme. Etme Sırrı. Bizi böyle çaresiz, böyle derbeder bırakma. Etrafımızı kuşatmış kör kuyular var, merdivensiz kardeş. Bizi onların dibinde bırakma. Ortalık dağınık, toplamadan öyle gitme. Kalbine biraz daha kan gitsin diye, kanımdan ne kadar lazımsa vereyim kardeş. Gitme. Dışarıda gürül gürül bir bahar var, etme. Erguvan mevsiminde gitmek zulümdür kardeş. Gitme. Öte dünyadakilerin barışa ihtiyacı yok. İşi nihayete erdirmeden gitme. Bizi öfkelerimizle, kötülüğümüzle, acımasızlığımızla baş başa bırakma. Yadeller dünyasının sana ihtiyacı yok. Hasta gönüller, kuş yavruları gibi ağzı açık burada sana bakıyorlar kardeş. Gitme. Hikaye anlatmak için doğmuştun. Bizi o hikayelerden mahrum bırakma. Biz Kimi dinleyeceğiz sen gidersen? Gitme. Çalma bizi, bizden bizi, gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun, etme. Orada sana benzeyen çok adam var kardeş. Ama sen buraya lazımsın. Gitme. Felek harap olmuş, alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap, öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ağlıyorum şimdi güldüklerimize. Gitme. Bugün en çok barış güvercini hüzünlü kardeş. O güvercini daha çok hüzne gark etme. Kalbini bir kez olsun dinleme. Gitme. Etme bunu bize kardeş. Ne olursun etme. 15 Nisan 2025'te kalbi iflas etti. Aort damarı yırtıldı. 18 gün boyunca yoğun bakımda kaldı. 3 Mayıs 2025'te aramızdan ayrıldı. Ama biz biliyoruz. O aslında hiç gitmedi. Sırrı Süreyya Önder'e saygıyla.
Mahmut Bey de üzülmesin. Benim hukuk tahsilim alaylı. Burada da sabıkalı kontenjanından bulunuyorum. O yüzden rahat ol yani. Hayat bir Türkiye sığacak kadar kısa. Baba tarafım hep sosyalisti. Ana tarafım da olduğu gibi Nurcuydu. Adıyaman'da anneme bir ev aldık. O da depremde yıkıldı. Kalabalık bir aile. Babam ben 8 yaşındayken öldü. Dedemin evinde kaldık. Dedem, babaannem, dört kardeş, biz, annem avlunun bir odasında kalırdık hepimiz. Avlunun diğer tarafında dedemin kardeşi, o da genç yaşta ölünce dedem yetimlerini bakımını üstlenmiş. 3 yetim ve anneleri de avlunun öbür tarafındaydı. Böyle bir kalabalık evde büyüdük. Tek yatağımız vardı. Uzunlamasına serer, süphaneke boncuğu gibi yan yana dizilirdik. Böyle bir evde büyüdük. Yani baba tarafımın tamamı Adıyaman'ın ilk sosyalist düşünceyi savunan, benimseyen, bu uğurda bedel ödeyen insanlarıydı. O anlamda sosyalist bir kültürü teneffüs ederek büyüdüm. Öte yandan anne tarafım, dayılarım da Adıyaman'ın 10-12 nurcusundan biriydi. Dolayısıyla yetim olduğumuz için onlar da kol kanat geriyorlardı. Onlara gittiğimizde işte Risale okumaları yapardık. Buraya geldiğimizde Marksist okumalar.
Mahmut Bey de üzülmesin. Benim hukuk tahsilim alaylı. Burada da sabıkalı kontenjanından bulunuyorum. O yüzden rahat ol yani. Bir çiğ köfteyi yiyecek bir kalabalık olmadı hayatımda. Helallik girince şeyim karıştı. Bütün şase yaptı. Ruzi mahşerde. Helallik ne ki ya? Benden yana bana kimin hakkı geçmişse helal olsun. Ben şahsi bir derdim yoktur, olamaz. Hapishaneler de memlekettendir. Ama önemli olan bu ülkenin kardeşliğini, geleceğini, ortak geleceğini sağlamak. Yoksa hapishane arsız olmuş insanlarız. Gir çık, gir çık. Bir gün başkan vekili, bir gün mahkum, bir gün hasta. Ne olacak? Bunlar bir şey değil yani. Önemli olan şey, hakkım da helal olsun. Ben helallik bahsinde çok dayanıksız bir insanım. Bunu talep eden hiç kimseye daha haram olsun demedim.